Durdu Bayram'ın kızı Hatice Bayram henüz iki buçuk yaşında. Orta kulak iltihabı sorunu yaşıyordu. Tıbbi destekten olumlu sonuç alamayınca bitkilerden kullanarak sağlığına kavuştu.
Orta kulak iltihabı vardı kızımda. Sürekli ağlıyordu, ateşleniyordu, mızmızlık yapıyordu öyle. Sürekli ağlıyordu kucağımda, yani böyle acile falan götürüyorduk. İştahsızlık vardı. Tıbbi olarak iki ay antibiyotik kullandım ama hiçbir faydasını görmedim. Her gittiğimde kulağının iltihabının geçmediğini söylediler. Doktor bey yani değiştiriyordu antibiyotikleri. Bitkileri beş ay kullandı. Orta kulak iltihabı tamamen geçti. Bütün şikayetleri geçti. İyi yani, çok iyi. Herhangi bir sorun görmüyoruz şu anda. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Yani Allah başımızdan böyle insanları eksik etmesin yani. Her zaman da dua ediyorum. Gerçekten canı gönülden söylüyorum yani hocamızı çok seviyorum.